Arkadaşlar doktor ofisindeyim. Kilomuzu ve boyumuzu ölçelim. Çünkü boyumu ben <laughs> santimetre olarak unuttum. Ee, fit olarak ölçüyoruz. Buradan ölçelim bakalım. Ayaklar bitişik. Herhalde böyle tamam. Kilitledik. bir doksan. bir doksan ayakkabı var. Ayakkabı çıkartırsak bir seksen dokuz. Hatta kilomuzu da ölçelim burada. Nasıl çalışıyor acaba? Ha. yüz yirmi bir nokta altı. Oh, yüz yirmi bir çok. Ayakkabı var. Ayakkabı var. Ayakkabıyı da çıkarttığımız zaman herhalde yüz on sekiz falan, tamam. Ayakkabıyla boy bir doksan, kilo yüz yirmi iki. Ayakkabısız boy bir seksen dokuz, kilo yüz on sekiz. Evet. <laughs> Herkese bol şans. Yes.